Arkadaşlar, biraz önce Artvin Kafkasör Yaylası'na geldik. Gördüğünüz gibi Artvin Kafkasör Yaylası, mangal yapılıyor, piknik yapılıyor. Evet arkadaşlar. Evet. Kafkasör Yaylası. Gördüğünüz gibi Artvin'e 20 kilometre uzaklıkta Kafkasör Yaylası. Gördüğünüz gibi insanlar gelmişler piknik yapmaya. Evet. Eşim ve Baldız'la beraber geldik. Bacanak da geldi. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kafkasör Yaylası'ndayız. 8 Haziran 2025 günlerden pazar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocuklar da oyun oynuyor. Ellerine su tabancasını almışlar, oyun oynuyorlar arkadaşlar.